Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi ikinci maçtayız. İki, ikinci maç yapım. İkinci bölümdeyiz.
Ne yapayım?
Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Sasuke hoş geldin bu arada.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto. Arkadaşlar bugün e, bir sürü çalışacağız yani kutu falan yani düzelteceğiz hayatımızı. Kardeşim rahat yani karışık olmayacak, rahat.
Rahat ke. Arkadaşlar pompa ke.
Ke. Pompa ke.
Naruto bir de şey yapsana.
Bugün ne?
E, tavuk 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 yeri.
Tavuk yeri mi?
Mi?
Aynen. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce
Tamam sen bak dur dur bir saniye bir saniye. Aynen arkadaşlar bir like atın lütfen.
Bir de abone olursan çok mutlu oluruz. Yorum. Sasuke. Öncelikle gel bir yanıma.
mekanımız çok iyi bu arada.
Aynen aynen gel yanıma.
Yani geleceğim şimdi.
Uyu bak karşıda kar var ha. Madene girecek miyiz bu bugün?
Ne madeni kardeşim?
Bence bak gel, neyse bu videoda mı yapsak onu ya?
Öncelikle bunu harcayalım. Sonra bundan bir tane.
Ne? Tamam.
Lan şeyimiz var mı? Neyse dur dur. Aa tavuk var, tamam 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 tamam.
Tamam.
Tam tavuğu ben şey yaparım. E, bir tane mekan yap Naruto. Öyle tavuğu da alalım.
Dur baş.
Ama ay.
Başa.
Gel gel canım benim gel, dur önce bir yemek verin buna.
Tavuk mu?
Aha.
Dur dur dur.
Tavuk mu? Dur dur dur.
Bu tavuğu da bir
Bu tavuğu
Verdim verdim tavuğa.
alayım.
da bir alayım.
Lan hayır, pardon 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 adamsın. Gel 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 gel. Gelsene lan gel gel.
Oğlum klavyeyle dokunma.
Tamam tamam Naruto gelsene.
Eve gel eve.
Ha, eve mi getirelim getireyim bunu?
Evet evet.
Evet. Evet.
Tamam eve yani. Tamam gel gel. Gel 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 gel.
Gelin.
Gelin. Gel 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 tavuk tavuk.
Gel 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 tavuk tavuk. Bak burada da bir tane var. Gel sen de gel işte.
Burada da bir tane var. Gel sen de gel işte.
Gel.
Mekan yapana kadar kalsın orada değil mi? Bu arada bunları kıracağım ha. Aynen kıracağım bunları.
Neyleri?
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 Hani kapıya girdiğimizde o otomatik şey var ya, onlar
Ha.
Ha.
gereksiz ya.
Aynen kır ya.
Bence.
Ya.
Tamam şu an bende şey.
Ya kardeşim gel Allah aşkına. Yok tavuklara.
Tamam getireyim, dur ben de gelim yardım ederim sana şimdi.
Dur yok yok gelme geliyorlar. Üç tane getiriyorum abi.
Gel güzel.
Oğlum sana diyorum ki gel kazmanı getirsen.
Tamam geliyorum bekle.
Bak
Bak bana bak,
Neredesin?
bana bak solundayım solunda.
solundayım solunda.
Tamam.
Bak şu karşıda tamam mı? Git bir tane şey var mağara var aşağıda direkt aşağı iniyor.
Evet. Tamam bunları bir götür bak, şöyle bir iki ver bunlara.
Karşıda. Yo ya yapma gerizekalı.
Aa! Vallahi bilmiyorum Naruto.
Harcama onları. Harcama lazım onlar.
Tamam ya bize bir sürü var zaten. Ne alıyorsun lan?
E, lan indir elini indir.
Gel gel gel.
Lan elini. Oğlum seni öldürürüm lan.
Ne elini?
Lan yürü git lan.
Niye?
Lan yürü git. Lan elinden çek onu. Bak çocuk döveceğim en sonunda.
Tamam tamam. Onları çekelim zaten.
Lan gerizekalı mısın sen?
Mağara var orada diyorum.
Slenderman var. Ananı avradını. Oha oğlum gel uyuyalım gel.
Gel gelini.
Uyu.
Uyu.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük uyuduk.
Kardeşim ilk gecemiz.
Hayırlı olsun bu gece. Ya bu bölüm bu, bu, bu ikinci bölümdeki ilk gece.
Aynen. Sasuke bu videoda ne yapalım biliyor musun? Ya oğlum. Ben çok yanlış şeyler tıklıyorum ya. Eski eski Minecraftçılardan kim kaldı be? Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ana! Gelmen lazım Sasuke.
Niye?
Oğlum koyunları şey yapıyorum. Ee, kıyafetlerini değiştiriyorum.
Diyorum.
Ha. Biliyorum onu biliyorum.
Oğlum biz burayı kapı yapmadık mı? Yapmamışız.
Arkadaşlar görüyorsunuz her yerde zayıf.
Oy çok iyi oldu. Sus lan. Lan!
Vurma! Senin kafanı sıçayım.
Evet.
Dur dur eşyalarımı alma. Dur dur ya alma.
Aa bunlar kayboldu.
Tamam tamam toplarız geri toplarız.
Lan kaçmasınlar getir.
Ya şerefsiz creeper ya.
Lan toplasan artık.
Gelin lan.
Ya yo yo gel gel oğlum yapma yapma gel bende var. Bende var.
Tamam tamam bekleyin.
Sasuke demir topladın mı? Değil, toplamıyorsun değil mi? Oğlum git demir topla Sasuke. Lan bir topla işe düzgün hızlıca gidelim diye. Şimdi önce kömür var mı? Neyse gel gel. Gel oğlum maden. Önce küçük madenden başla. Evet gel. Küçük bir maden yapabilir çıkalım ya. Burada değil mi? Bence burası daha küçük. Bak girdim ben. Oğlum burası daha küçük. Aa yemek var mı sende? Bak kaybetti beni. Neredesin? Gel hadi gel. Orası daha yakında da. Orası daha yakın. Yemek at bana yemek. Yemek at bana.
Bunlar
Uy.
Tamam ışık var mı?
Bekle.
Oy sese bak lan.
Yok işte dur.
Ha demir.
Aha topla topla topla. Bunlardan da topluyorum.
Ay tamam gel gel. Gel ışık yapalım hızlıca gel.
Yap hemen ben geliyorum.
Bak demir var bir sürü.
Bunları alalım.
Ne?
Bunları bir sürü alayım bundan. Sınırsız.
Tamam. yirmi iki tane demir oldu. Gel benimle. Abi demir var ya çok fazla var.
Var.
Aha güzel güzel.
Aha.
Tamam.
Oha burası çok büyük.
Lan.
Ne oldu?
Baksana buraya. Bir aşağı inelim mi sence?
İneriz ineriz şimdi bekle.
<gasps> Az kalsın düşüyordum.
Zayıf oyuncu.
Gel. Lan.
Oğlum burası var ya kaynıyor kaynıyor.
Bal kaç bak Allah ne oluyor lan?
Koruyoruz kardeşim. Al şunları, kömürleri.
Hepsini mi?
Evet. Ben buraya ışıklandırma yapıyorum. Bak burada da kömür var.
Aa demir buldum lan.
İşte demir demir pardon. Aa bak burada da var demir.
Aa burada da var, gelsene bir.
Neyse.
Neyse sen topla. Ben buraya ışıklandırma yapıyorum. Bak bir sürü abi çok fazla var. Çok büyük ha burası.
Büyük büyük.
Demirleri aldın mı?
Aldım aldım. Başka yok. Nereye gittin sen?
Sasuke.
Heh.
Kal o orada kal, tamam mı?
Evet.
Sakın or orayı kaybetme.
Tamam ben körüm, kömür şey yapıyorum.
Ney? Altın buldum. Altın bulduysam elması şey elmasın yerine geldim ha. Öyle öyle.
Yoksa gerçek hile sen misin Naruto?
Hey sen fake hile misin oğlum?
<laughs>
He?
Bu suyu şuradan şöyle kapatalım. Taktiği izle Naruto. Tak. Böyle hop. Tamam.
Bak Sasuke bir şey diyeyim mi?
Kapandı. Heh.
Burayı hiç unutmayalım. Buradan ben sana diyorum şey bulacağız.
Elmas.
Elmas. Aynen.
Bulduk mu? Ananı bozom.
Bulduk vardı.
Bekle bekle.
Aa bak aynı yerdeyiz.
Kapanmıyor lan.
Ölüyor mu? Öldün desene ya.
Hayır ölmem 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 ölmem. Ölmem. Kapansana lan.
Ay ay burayı izleyenler var ya kanser şu an.
Niye?
Böyle noob gibi oynadım.
Mal. Gel yanıma. Ne oldu lan?
Ay hayır hayır hayır. Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi ne bileyim ya.
Ne oldu aptal? <laughs> Ne oldu?
İzlersin videoda.
Ne oldu?
Lan izlersin anlatamam şu an.
Niye?
Lavı kapatmaya çalışıyordum.
<laughs>
E işte öyle ya, kapattık yani, sıkıntı değil.
Oğlum bu zombi. Ananı avradını elmas buldum.
Allah çarpsın elmas buldum. Direkt elmas. Yanıma gelmen lazım. Oğlum gel yanıma, beraber almayalım. Tamam ben kendim alırım.
Geliyorum geliyorum vallahi geliyorum. E ben de burada bir şeyler buluyorum yani kardeşim. Aynen.
Gel.
Uy!
Ne oldu lan?
Lan.
Gelmen lazım.
Niye?
Oo, çok iyi bir şey bir yer buldum.
Abi. Abi.
Yine yanlış yeri kapattım ya mal gibi. Ha. Tamam yuh nereden girdik? Küçük dedik var ya bitmiyor. Hadi bismillah. Kırılma. Tamam.
Ya. <laughs> Malım.
Dört saldırı hasarı. Dört daha değil mi? Dört kırabilirim. Bu bir. Dur dur deneyeceğim. Bir. Başka ne var önemli? Buradan bulurum ben bir şeyler ya. İki. Oy ay ay ay. Buradan elmas çıkmazsa. Ay. Elmas lan galiba.
Yemin et.
Vallahi gel Naruto buraya. Kazmam bitti.
Dur dur.
Olmaz olmaz. Tamam geliyorum. Yeter artık Naruto gel. Neredesin? Ne lan öyle?
Diyorum ya. Ee nereden geldin?
Gel.
Oradan mı? Oradan ben geldim ha yine.
İşte bir şey. Aa dur yemek yemem lazım. Tamam. Nereden gidelim? Burası.
Hayır nereden gidelim değil. Nereden geldik biz oğlum? Dur.
Hmm, ne bileyim. Çıkacağız şimdi.
Kırsana oğlum burayı, beraber çıkalım. Lan oğlum öyle tıklama, adamları rahatsız olur. Niye?
Tamam gel.
Lan biz şimdi nereden... Bekle lan beni. Lan bekle.
Yo burası değil. Yor kapalı burada. <gasps> Yere düştüm.
Kaybolduk mu?
Aha lav var. Aa elmas elmas elmas. Yemin ederim elmas. Allah çarpsın. Gel yanıma.
Ama sen bana şey yaz, kazmayı at bana.
Daha yeni buradaydın lan sen. Nerede? Nerede? Nasıl?
O atlama, lava düşersin lava.
Gel. At bana kazmanı.
Nerede?
At, kırma kırma kırma. Yanlışlıkla şey yap.
Nerede lan?
Bak.
Oy inşallah fazladır ha. Ve kapat orayı, full kapat full. Bekle. Full kapatalım gitsin ya. Kapat olmuyor lan.
Dur dur.
Ah böyle. Kalmadı. Ay ay ay. Senin söylediğin nerede?
Aldım.
Onları da mı aldın? Kaç tanemiz oldu?
Altı.
Allah'tan gelmişiz buraya. Yanlışlıkla geldik yemin ederim. Altı güzel güzel ne yapabiliriz onlarla?
Oğlum iki tane kazma yaparız. Veya o ben buldum oğlum.
Ne gerek var lan kadınlara?
Bir tane kazma yaparız.
Eee.
Bir tane kazma yaparım.
Ya ben
Bir tane kılıç yaparım. Bana bana ne?
yo yo şey yaparız Naruto. Ee, kask yelek yaparız.
He, aynen aynen mal.
Vallahi vallahi en iyisi öyle.
Yapamıyoruz.
Ne oluyor lan?
Dur. Abo.
Ya gittikçe başka yere gidiyoruz Allah'ım ya.
Biz nereden geldik ki?
Gel çıkmamız lazım o yere Sasuke. Bir sürü demir. Ya neyse ya, yirmi demir gitti.
Gel bu taraf denedim ben gel. Bir yanlış yere gittim olabilirim.
Sen mi?
Aa bak orada. Gel yanıma. Tamam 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 denizi buldum. Ha karşıda evimiz tamam. Yemeğim yok.
Var var bende var bir sürü.
Gel hızlı ver, hızlıca vermen lazım. At bana hızlıca.
Kaç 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 kaç.
At.
Tam gel dur atıyorum.
At yemeğim yok.
Tam tam arkamdan açıyorum gel. Hepsini attım salak gibi. Tam dur bunlarla ne yapacağız?
Direkt koş ya bence.
Zıplayarak koş çok iyi gidersin.
Koş yeni.
Zıplayarak git. Şöyle arkadan falan.
Adam bana bir koymuş.
Uçuyorsun lan Naruto oha.
<laughs> Allah'ım korkudan.
Hızlı gidiyorum. Var ya bir eve girelim.
Kapıyı kapat.
Lan tavuklarımız. Aa, yat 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 yat.
Mal.
Oh oh oh. Lan şu anda yukarıda.
Şimdi, şimdi Sasuke.
Lan ya niye olmuyor? Niye yatamıyorum Allah aşkına ya? Yatsana.
Yakında dur.
Oh be, bu gece atlattık var ya.
Şimdi bak direkt direkt hiçbir şey yapma sen. Bir dakika dur. Hiçbir şey yapma dur.
Ha, bekle bekle bak. Önce boş eşyalar yeri yapsana.
Hayır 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 dur dur dur. Bir saniye.
Tamam gel buraya madenleri koyacağız. Gel bir.
Bunları vurayım da geleyim. Bekle. Bak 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 koyunların yanında duruyor da. He, bana vursun da tamam. Oldu kardeşim.
Lan! Ananı avradım. Patladı ikisi de.
Nereye kırdın?
İkisi de patladı. Tam sıkıntı yok, patlattım patlattım, rahat bak.
Mal. Gel.
Dur bir dur. Bir şey alma ha, dur. Bekle. Bekle dur dur. Bak nasıl koşuyor, bak bak bak. <laughs> Bak bak bir baksana. Tam bir baksana nasıl koşuyor. Ne bileyim. Aç. Aç galiba Sasuke. Aa bak bak çok mutlu lan.
Tamam. Artık gideyim bir çiftleştireyim şunları. Aga be, tek lan bu.
Sasuke getir demirlerini. Demirleri getir.
Bak yumurtalı. Bir kapı yapsana.
Kapı yaptım. Ha oraya mı?
Yerin altını açtın mı?
Bak burada bak. Buraya bir tane şey koysan toprak.
Onlar yerin altında mı kalacak lan?
Diyor gözüküyor gözüküyor. Bak şu aradan tamam mı?
Evet.
Yapabilir. Yapılmıyor.
Bekle sana bırakayım şöyle. Ne bırakayım önce? Pancar demiri.
Demirleri bırak.
Ben yemek almamı bekle. Yemek alayım, hepsini pişirelim.
Oğlum bir bak kaç dakika oldu. Sen niye böyle yapıyorsun?
Tamam bekle bekle bırakacağım. Şunu şöyle bırakayım.
Set yapayım mı set bize?
Set mi? Yap yap. Bekle. Bak şunları attım sana naruto, seni dizersin, tamam mı? Al şunları şöyle. Heh. Tamam. Allah'ın salağı.
Gel.
Hepsini attım, almadın mı lan sen?
Yok. <laughs> Al bak sana ben de bir şeyler. Ya atma şu boşları. Atma atma.
Tamam bunlar boş değil, boş değil. Sadece bir tane boş attım.
Al al al. Al bak sana bunu atayım.
Uy. Hayırlı olsun kardeşim, artık ya, ölümsüz oldum. Hile dersiniz gram da karışmam. Şu boş şeyleri atayım ben. Bekle. Lan dur, gece oldu, yatalım bir. Gel bir yatalım gel. Gel gel.
Ne? Ne bir?
Çalışırsın yarın, uyu.
Sen bir dakikaya bak kaç olmuş.
Bir saat oldu, bir saat.
Neyse arkadaşlar. İzlediğin için hepinize çok teşekkür ederim. Gel buraya.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Gel Sasuke.
Bunları bir ver. Bekle geliyor. Ha bak bak arkadaşını vurdum, kaçıyor.
Ya.
Hı.
<laughs> Ağlama lan Naruto.
Gel.
Şu ya kapı, kapı ne zaman yapacağım bunlara?
Gel lan. Yaptım.
Hani?
İkisine yap, sadece inekte yok.
Tam ha, nereden açacağız?
Kör. Kör müsün? Biri bu.
Hangisi?
Açma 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 aç.
Ha pardon pardon pardon.
Aç.
Lan kapatsana. <laughs>
Nasıl kapatayım? Nasıl kapatmam peki? Senin var ya.
Nasıl çıkacaklar?
Bir tanesi gitti.
Yo gitmesin gitmesin. Lan bunun kapısı nerede? He? Bunun kapısı nerede? Tamam. Bekle yumurtaları bir toplayayım ben. Kapı değil mi? Ananı avradını iki kaçtı Naruto.
Ya.
Bekle bekle toplarım. Bekle vurayım ya zaten fazla var.
Yapma oğlum. Vurma vurma vurma.
Bak kaçtı lan galiba.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Aynen ikinci bölüm vurma Sasuke, vurma Sasuke, Sasuke. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle gördüğünüz gibi elmas bulduk. Elmas.
Elmas.
Yani arkadaşlar gün
Sasuke elime baksana.
Arkadaşlar, arkadaşlar görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar, seviliyorsunuz tekrardan.